iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı İlköğretim Haftası çelenk sunma programına hoş geldiniz. Dikkat!
Ders yılımız başladı. Öğrendiğin ne mutlu. İlköğretim haftamız başladı bir sevinçle. Ulu Önder Atatürk yüreğimiz seninle.
İlköğretim Haftası kutlama programımız okulumuzun bahçesinde on birde başlayacaktır. Arz ederim.
Hoş bulduk. Güzel Nasılsınız?
İlköğretim Haftası kutlama programına hoş geldiniz. Ulusumuzun önderi, Cumhuriyetimizin kurucusu, Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk.
Sizlerin öğrenme bilinci ve hevesi içerisinde planlı ve programlı çalışarak hedeflerinize ulaşacağınıza ve yarının büyükleri olarak ülkemize yararlı birer birey olacağınıza inancımız tamdır. Haftamız kutlu olsun. Saygılarımla.
Geçtiğimiz eğitim öğretim yılında güzel çalışmalar yaptık. Değerli kaymakamımızın riyasetinde. Türk Müziği Korosu kurduk. Üç Kuşak İstiklal Marşı güzel, oruç, güzel okuma yarışması tertip ettik. Tiyatro yarışması tertip ettik. Mikrofon onlarda hitabet yarışması tebrik, tertip ettik. Halkoyunları şölenimiz oldu. Bu senede bunları yaygınlaştırarak, çoğaltarak inşallah sürdürmeye devam edeceğiz.
Öğrendiğimiz bilgiler yanında oynadığımız oyunlar ve söylediğimiz şarkılarla hoş da vakitler geçiriyor, ortak sevinçler paylaşıyoruz.
Yaradan'ın lütfudur bana, seninle geçen her an. Bir ah demen yeter çocuk, olurum hem anan hem baban.
Bu aziz vatana öğretmenim, canımız feda, ışık Bu yolda meydan okuyacağız karanlıklara. Rehberimiz
Büyük ata, başımız dik, göğsümüz yukarıda. Biz Türk milletiyiz.
Arkadaşlarım beni bekliyor, eğlensin çocuklar. Bizimle artık öğretmen var. Eğlensin öğrensin çocuklar.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık. Sizinle bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğimize inanıyor, aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyoruz. Zengin atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağı, ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz.
Okul sadece dört yanı duvarla